Herkese merhaba sevgili değerli dostlar, değerli takipçilerim. Bugünkü aracımız iki bin on dört model Style aracımız. Arkadaşlar Recep kardeşimizin aracı Hatay'dan yanımıza geldi. Aracımız Style. Yaptığımız işlemlerden bahsedeyim. Aracımıza yaptığımız işlem arkadaşlar, yokuş kalkış desteğimiz eksikti araçta. Ayarlar sürücü destekten yokuş yardımı geldi. Arkadaşlar bir diğer en kötü bir belamız iki bin on dörtte başlayan lastik sensörleri. Aracımızda lastik sensörü vardı ve bunu düzelttik. Artık dönerek algılama olarak yapmış olduk. Artık aracımız giderken algılamayı sağlayacak. Basılı tutuyorum. Kaydedildi diyor. Yani sensörsüz de kaydediyor. Arkadaşlar beş hava indiğinde uyarı veriyorsa sensörle artık dönerek algılama olduğu için on on beş hava indiğinde artık uyarı verecek. Artık daha güzel oldu aracımızda yaptığımız işlem. Bir diğer yaptığımız arkadaşlar cam kurulama özelliğimiz var. Camları yıkadım. En son şimdi bir silme atma özelliği olacak. Style aracımızda şöyle on üç saniye sonra silme yaptı. Güzel bir özellik. Style dediğim gibi aracımız arkadaşlar otomatik park ve e, arka cam rezistans, ön eksik, sesli komut eksik, Bluetooth eksik aracımızda. Bir dahaki sefere geldiğinde kardeşimize Bluetooth montajımızı da gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar aracımızın kontağı açıkken, kontak açıkken arkadaşlar kapı açık uyarımız var. Volkswagen V A G grubunda olduğu gibi bu özelliğimizi aracımıza açtık. Bir diğer yaptığımız özellik korna selamlama var aracımıza yaptığımız. Güzel bir özellik. Cam sürelerini kısalttık arkadaşlar. Artık bir saniye içerisinde basılı tutuyorum. Devreye giriyor. Kaldırmada da sessiz çıkmak, kalkmak isterseniz yine arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi cam sürelerimiz gelmiş oldu. Düşürmüş oldum arkadaşlar. Bir diğer yaptığım işlem alarm özelliğimiz var. Şu an görüyorsanız kadranımızda ışık yanıp sönüyor. Kilitledim. Dışarıda olduğumu düşünüyor. Katlanan aynalardan da gördüğünüz gibi araç kendi uykuya aldıktan sonra otuz saniye sonra biri gelir cam, biri gelir kapıyı manuel araç dışından arkadaşlar açtığı anda direkt kornayla dörtlü devreye giriyor. Şimdi aracımıza ben direkt manuel açma yapıyorum.
Alarm devreye giriyor bu şekilde. Kilit açmaya ben bastım ve aracımız geldiğimi anladı ve kornayla dörtlüyü durdurmuş oldu. yüz yirmi kilometrede sesli ikaz, acil durum, ani frende dört yakma, hız engelli iki yüz kırk yapma. Arkadaşlar bilgisayarla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çakma hiçbir şey yok bizde. Dandik cihazları aracınıza takmayın. Aracınızın modüllerine zarar verirsiniz. Ben bunu defalarca söylüyorum ama herkes yine yapacağını yapabilir tabii. Herkes özgürdür. Ee, arkadaşlar lastik basınçla alakalıyla arızamızı da çözmüş olduk. Teker dönüş olarak algılayacak. Artık sensöre ihtiyacımız yok. Sensörsüz de sistem dönerek E S P ve A B S'ye eklenildi. Artık bunlar gözetiminde aracımız lastiği indiğinde lastik basıncınızı kontrol edin der. Artık lastik sensörleri arızalıdır, el kitabına bakın demeyecek veya lastik gözetim arızası diye bir şey söylemeyecek. Sadece gö-, kendi görevi olana devam edecek. Lastik indiğinde lastik basıncınızı kontrol edin der. Style aracımızda da yaptığımız işlemler bunlar. Arkadaşlar yerim Adana'da ve birçok ilde şubem mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese YouTube kanalımdan arkadaşlar yaptığım diğer videolarımı izleyebilirsiniz. YouTube kanalım bu arada Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı yıllar diliyorum arkadaşlar.